Merhabalar, Fenomenailesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Mezuniyet kıyafetimi almak için 41 AVM'ye geldik. Biliyorsunuz ki ben 8. sınıfım ve mezuniyetim bu sene olacak. Bu yüzden mezuniyet kıyafeti almaya geldik. Bir elbise seçeceğim, onun altına topuklu bakacağım. Bir de çanta falan alacağım. Daha doğrusu yazlık kıyafet falan da bakacağım. Şimdi 41'e gidelim. Gel.
Hepsini buradan mı alacağız? Başka yer yok mu?
Bilmiyorum.
O zaman hadi gidiyoruz. Bugün de çok kalabalık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, anneler günü olduğu için çok kalabalık.
Evet, mekan çok kalabalık. Şimdi ne yapacağız? Burada Adaks'a mı gidiyoruz?
Bilmiyorum.
Nereye gidiyoruz?
Ha, üst kata gideceğiz. Ama ilk yemek falan yiyek mi?
Üst kata gidiyoruz arkadaşlar. Yemek mi?
Hı hı.
Ben evde <laughs> yemek çıkmıyor.
Kahvaltıyı yapamadım.
İyi tamam.
İlk arkadaşlar Burger King'e gidelim.
Burger King.
Yok, McDonald's'a gidelim.
Annem dedi ama fazla para al dedi.
Burger'ı sevmiyorum.
Yetmez dedi. Senin bu kızın dedi. <laughs> Burger King yer dedi. Hadi gidiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an ilk yemek yemekten vazgeçtim.
Neydi?
Şimdi Adax'a gideceğiz. Elbise falan bakacağım ilk öncelikle.
Evet.
Gidiyoruz.
Bakalım nasıl çıkacağız arkadaşlar. Adax'a geldik. Sude'nin bakın elbise bulabilecek mi? Tek tek göstereceğim arkadaşlar. Sen de sorarsan arkadaşlar bu hangisi bu hangisi yorumlarda aa Sude bu çok güzel bu çok güzel diyebilirler. Bir bakalım elbiseleri göster. Evet, Sude bakıyor arkadaşlar. Burada fazla açamayacağım çünkü telif yiyebilir. Arkada müzik çalıyor arkadaşlar. Kısa kısa göstermeye çalışacağım. Teliften dolayı müziği kapattıramıyoruz. Bakalım Sude hangi elbiseleri beğenecek? Hep beraber izliyoruz. Arkadaşlar Sude şöyle bir etek beğendi.
Arkadaşlar bu eteği çok beğendim. Bunun üstüne şimdi bir tane crop arıyorum. Beyaz crop.
Crop. Bir tane ben crop gördüm. Çok beğendim.
Tamam, göster.
Ama o crop sende var mı bilmiyorum ama ben çok beğendim o crop'u. Şu beyaz crop'u beğendim ben.
Baba ben böyle askısı kalın beyaz crop istiyorum. Bak böyle bir şey.
Tamam bak şöyle beyaz crop.
Ama bunun kalını böyle askısı kalın olacak.
Arkadaşlar mezuniyet elbisesiye girdik. Bana başka elbiseler aldırıyor ya. Beni kandırdı ya.
Arkadaşlar kandırmadım ama dedim
Vallahi biz buraya mezuniyet elbisesi almaya geldik.
olabilir.
Mezuniyette ne giyeceğiz?
Evdeki elbiseyi giyeceğim. <laughs>
Aa vallahi o zaman git abi. Vallahi hadi gidelim.
Hayır.
Kandırıyorsun.
Yok, kandırmadım.
İzmit Çarşı'ya gidelim o zaman hadi.
Hayır.
Burada bir şey yok. Vallahi burada bir şey yok.
Bir sürü şey gördüm ben. Şimdi bekle gel.
Göster bakayım.
Arkadaşlar şu an böyle bir etek almıştım dediğim gibi. Onun dışında şöyle crop aldım ama askılı crop bulamadım.
Onu beğenmedim. Şunu beğendim ben ama.
Neden bunu beğenmedin?
Ya ne bileyim ama şu daha güzel. Şu bence çok güzel o.
Yalan söyle. Bunun bir karış daha uzun diye ondan dolayı diyor.
Hem uzun diye hem de görseli güzel yani. Güzel bence, üstünde güzel durur.
Bu beyaz, ama beyazı da her şey kombinleniyor yani. Ondan dolayı beyazını aldım da. Şimdi gel baba.
Şimdi ne alacaksın? Alt mı?
Şimdi şort mezuniyeti en sona bırakıyorum.
Mezuniyet elbisesi. Ya kandırıyorsun <laughs> mezuniyet elbisesi.
Şimdi Tişört falan bakacağım burada, gel.
Sonunda aldık. Evde en sonunda gösterecek Sude.
Evet arkadaşlar.
Komple gösterecek neler aldığını. Hatta üstünde dener, gösterir. Şimdi şunları ödeyip başka yerlere gidiyoruz arkadaşlar. Bekleyin, videomuz devam ediyor.
Allah artık.
Allah burası güzel arkadaşlar. Aa senin şurada bir tane resim çekeyim mi? Dur geç.
Gamsın orada mı?
Aa, güzel, geç şurada merdivenin başında çekeyim çek. Arkadaşlar çok güzel bak. Her yer kalabalık. Vallahi şimdi yandık. Gratis'e girdi. Gratis'e girdi. Yandık. Vallahi Sude gratis'e girdi arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Yandık.
Bitirmişler ki zaten.
He?
Bitirmişler diyorum.
Buradan çıkamayız. Kızlar gratis'e girerse çıkamıyoruz. Hadi bir şey almadan gidelim İzmit. Hadi kapı orada, kapı orada, hadi hadi. Hadi gidelim, hadi gidelim, hadi gidelim, hadi. İzmit çarşıya yemek yiyelim hadi.
Hayır.
Hadi yemek yiyelim hadi. İzmit çarşıda yemek yiyelim hadi.
Hayır.
Tamam, burada ne alacaksın?
Uslu durmuyorsun baba.
<laughs> Hadi.
Bir dakika dur. Arkadaşlar şimdi Watsons'a girdik. Watsons'tan ilk önce fön sütünü aldım. Saç ısı koruyucu. Çünkü ben saçlarımı düzleştiriyorum. Bir de arkadaşlar saç bakım kremini aldım. Köpüğünü aldım daha doğrusu. Şimdi ödemeye geçeceğiz. Bu arada bu şampuan o kadar güzel ki. Bak o değil de. Bu. Annem bana bundan aldı. O kadar güzel ki.
Ne? Bitti mi o şampuan?
Yo, hala var.
Var mı?
Aha.
Hadi gidelim.
Ben böyle gözlükler istiyorum aslında biliyor musun?
Vay.
Ama beyazını istiyorum, tam beyaz.
Hadi hadi gidelim. Kurban olayım gidelim, yeter artık gidelim.
Şuradan döneceğiz.
Arkadaşlar hele şükür AVM'den çıktık. Yalvar yakar AVM'den çıktık.
Şimdi çarşıya gidiyoruz, şimdi çarşıya.
Şimdi İzmit çarşıya gidiyoruz. Çünkü temiz ama bak hava orası kapalı, bunaltıyor beni AVM'ler ya. Vallahi.
Arkadaşlar AVM'yi daha çok seviyorum ben.
Tamam da AVM'ler kapalı, bunaltıyor beni. İzmit çarşı.
Ama AVM'de gezmek daha eğlenceli.
Tamam da İzmit çarşıda göz gözü görüyor. Her şeyi görüyorsun.
Ya ne alaka ya?
Önüne çık. İzmit'te çarşı kalabalıktır şimdi ya. Abi bugün ne kadar kalabalık arkadaşlar ya.
Evet arkadaşlar, anneler günü olduğu için kalabalık bugün.
Her yer kalabalık bugün ya. Haydi gidiyoruz arkadaşlar. Vlogumuz devam ediyor. Arkadaşlar İzmit çarşıya geldik. Önce bir yemek yiyelim. Gerçekten acıktım. Ondan sonra alışverişe devam edeceğiz arkadaşlar. İzmit merkezde böyle arkadaşlar, gösteriyorum. Yine her zamanki gibi burası da kalabalık arkadaşlar. Burayı burada oturanlar bilir. Berse Plaza'nın o taraflar. LCY2. Burası da kalabalık arkadaşlar. Bir yemek yiyip geliyoruz arkadaşlar, bekleyin. Kocaeli Spor'umuz Süper Lig'e çıktığı için görüyorsunuz her yer bayraklarla doldurulmuş. Kocaeli Spor. İzmit Çarşı'dayız arkadaşlar. Sude yine alışveriş merkezine girdi. Aha burada. Sude burada arkadaşlar. Sude bir mağazaya girdi. Bir şeyler almaya girdi. Sude acıkmış. Ben Burger King sevmediğim için.
Canım kızım acıkmış şu an. Hamburger alalım.
Ben pide yiyeceğim, sen Burger King ye.
Tamam.
Ama yediğimiz yerde izin verecekler mi bakalım seni açmanı?
İzin verirler tabii ki de, niye izin vermesinler?
Hı?
İzin verirler.
İyi hadi bakalım. Arkadaşlar Burger King'den çıktık.
Ay.
Sude kendine milkshake'li burger aldı. Ben de kendime buz aldım. Buz yiyorum arkadaşlar. Buz yemek hoşuma gidiyor. Şimdi ben pide yemeye gideceğim. Sude de Burger King.
Abi.
Abi. Abi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sude yemeye başladı. Yemeğini. Ben de pide yiyeceğim arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Bu çocuklar diyor ki Özcan abi ya Burger King yenmez mi diyor ama sevmiyorum arkadaşlar. Burger King sevmiyorum. Çünkü doyurucu değil ya. Şu gördüğün şey mesela şu küçük şey 400 TL mesela. Şu küçük şey. Yani normal sence normal mi? Bak parasından değil. Sizce şu küçük şey 400 TL verilir mi? Normal mi sence? Sana göre mesela.
450 mi?
270 TL ama orada ben 400 TL olanı da gördüm.
Şuna 270 lira verdim.
Tam orada ben 270, 400 TL yazanı da gördüm. Aha bak, aha benim pidem de geldi arkadaşlar. Bak ne güzel. Oh mis gibi sıcak sıcak içinde kıyma var. Şişe kola. Ha, bak ne güzel. Hem doyurucu arkadaşlar. Bunu yesem akşama kadar doymam. Onu yesem 10 dakika sonra çıkarım. Arkadaşlar biz bir yemek yiyoruz. Yemekten sonra görüşürüz. Devam ediyor alışveriş videomuz.
Arkadaşlar şimdi yemek yemeden çıktık. Addax'a gideceğiz. Elbise almaya devam edeceğim. Orada rujum çıktı. Gratis'ten bir şey ruj alacağım.
Ama bir şey söyleyeyim. Alışveriş merkezine gittiğimizde, AVM'ye gittiğimizde orada gitmiştin Adax'a.
Ne?
Bu Adax
Hayır. Bak Addax'lar aynı ama buradaki Addax iki katlı arkadaşlar. Yer altında bir katı var, bir de normal katı var. Bilmiyorum ama buradaki Addax daha geniş.
daha mı farklı şeyler var?
Yok bilmiyorum. Evet. Daha farklı. Böyle daha fazla var. Daha fazla çeşit falan.
Tamam da aynı ben gittim orada Adax'ı beğenmedim elbiselerini.
Hayır, buradaki iki katlı daha farklı şeyler getiriyorlar buraya. Bilmiyorum da baba şöyle gözlük istiyorum ben ya.
Nasıl?
Bana niye almıyorsun? Herkesin gözlüğü var.
Hangi gözlükten?
Bana gözlük var. Ay Dilan Polat.
Hangi gözlükten?
Dilan Polat tarzı.
Hangi gözlükten?
Arkadaşlar Sude Polat.
Şu beyaz.
Ay bana bu gözlük yakışmadı.
Yok abi şu beyaz.
Hangisi?
Şuradaki beyaz.
Dur. Ben bu...
Şu beyaz şu.
Ya yok bu çok büyük, benim yüzüm küçük arkadaşlar. Nerede mavi?
İyi tamam bakarız hadi.
Abi.
Yok abi yok.
Ay çok güzel olmadı mı?
Vallahi olmadı ya.
Abi şimdi benim burun ucunda mı kötü duruyor bu gözlükler?
Tamam bende de bu gözlük durmuyor ki. O da yandan çok büyük oldu. Sude bu Adax'tan vazgeçmiyor. Şimdi şunu aldı.
Arkadaşlar şu etekler var ya. Bundan bulamadım SV'den. Bulamadım.
Yok.
Bulamadım.
Arkadaşlar burada fazla çekemiyorum. Müzik var, telif yiyeceğiz biliyorsunuz. Devam ediyoruz. Polat'la Betül'e de aldık elbiseler. Evde gösteririz. Polat'la Betül'ünkini, Sude'ninkini zaten gördünüz ama genel olarak eve gittiğimiz zaman neler aldığımızı gösteririz. Sude üstüne giyer, dener. Bir bakalım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Sude burada. Sude ne bakıyorsun daha?
Yok.
Şort arıyorum ama şort bulamadım yani.
Şort.
Şort yok. Yok yok.
Vardır ya, vardır, vardır.
Nasıl vardır ya?
Ha.
Sabahtan beri arıyoruz. Şort yok. Koskocaman İzmit ya.
Abi en iyi mağazalar, en iyi elbiseler İstanbul'da arkadaşlar. Gerçekten İzmit Çarşı'da.
Biz buranın LC Waikiki'sine baktık mı?
Ha?
Buranın LC Waikiki'sine baktık mı? Bakmadık sanırım.
Yok, bakmadık. Sude çok kısa oldu arkadaşlar, çok kısa olmadı mı ya? Ama çok çok güzel, şort güzel ama kısa olmadı mı?
Yani bilmiyorum.
He?
Arkadaşlar biz Defacto'ya geldik ve Defacto'da şortu buldum. Yani şöyle şort. Bence arkadaşlar çok güzel şort. Almayı düşünüyorum ama babama da bakalım. Şöyle hatta böyle kombin değil de yani bunun üstüne böyle bir tişört falan gider. Bence çok güzel durdu. Çok beğendim ben arkadaşlar yani. Bilmiyorum ya. Çok güzel oldu.
Ben hiç alması taraftarı <laughs> değilim ama kızım alıyor. Kızım alıyormuş. Çok açık. Ben böyle giyinmeni istemiyorum. <laughs>
Ama bırakayım, bırak diyorsan bırakayım.
Bırakma değil. Böyle giyinmeni istemiyorum. Vallahi istemiyorum.
Hayır bırak diyorsan bırakayım. Vallahi bırakayım. Ya beğenmediysen yani kısa, çok kısa da dersin.
Beğenmedim değil. Çok açık. Ben sevmiyorum böyle açık. Çok açık.
Ama yani bu zaten böyle yaz havası yani böyle.
Hadi gidiyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bayağı yorulduk. McDonald's'a geldik. Sude moko moko şeyler içiyor. Ne içiyorsun?
Moka içiyorum arkadaşlar.
Moko içiyor bak. Ben de çay içiyorum.
Babam da çay içiyor.
Ben çay severim arkadaşlar. Çok yorulduk. Ayaklarıma kara sular indi. Vallahi billahi sabah kaçtan beri, 2'den beri dolaşıyoruz değil mi? 2'de çıktık evden. Saat kaç?
Saat 8.
8 arkadaşlar. Dinleniyoruz arkadaşlar. Videomuz devam ediyor. Videodan ayrılmayın. Saat 9 oldu. Hala biz sokaklardayız.
Baba doğum tarihin ne?
Benim doğum tarihim 1982. Şimdi eve gidiyoruz arkadaşlar. Evde görüşürüz. Bekleyin. Videodan ayrılmayın. Aldıklarımızı göstereceğiz.
Arkadaşlar şimdi geldik. Çok yorulduk gerçekten ve sizlere direkt tanıtıp yatağa koşacağım. Zaten yatağın başucundayım. Direkt tanıtacağım, sonra direkt yatacağım. Şöyle bir tane şort aldım. Bunun rengini çok beğenerek aldım. Bunun fiyatı 480 TL. Şöyle rengini çok beğendim yani bayıldım buna. Ardından şöyle bir tane crop aldım. Pembe bir crop. Bu crop'un fiyatı da arkadaşlar 280 TL. Bu crop'u da çok severek aldım. Yani bunları kombinleyeceğim full. Ardından şöyle beyaz bir tane crop aldım. Yani beyaz crop yani lazım oluyor. Çünkü kombinin en iyi parçası beyaz crop'tur yani. Ardından şöyle bir tane Defacto'dan şort aldım. Bunu denemişim de etiketini koparmışım arkadaşlar. Şöyle yırtıklı falan var. Böyle yırtık efekti falan var. Çok hoşuma gitti. Bunu da Defacto'dan aldım ama bunun fiyatı 400-500 TL arasındaydı.
Ardından şöyle ikili takım var. Bu ikili takımın fiyatı 500 TL'ydi sanırım. Doğru mu bildim? Evet, doğru bildim. Bu ikisi birlikte takımlar. Şöyle bir tane dize kadar gelen şort ve bunun yanında da bir tane crop tişört var arkadaşlar. Almak isterseniz Addax'tan alabilirsiniz. Sadece ben bunu Defacto'dan aldım. Diğerlerinin hepsi Addax'tan arkadaşlar. Evet, videomuzda sonuna geldik yavaştan. Bu arada attığınız tüm yorumları okuyorum ve beğeniyorum. İyi yorum olsun, kötü yorum olsun. Beğeniyorum arkadaşlar. Okuyorum güzel yorumlarınızı falan. Çok seviniyorum ekran başında. Son olarak da bizlere like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri hala çok seviyorum ve hala da seveceğim. Görüşürüz.